Fikir Turu'nun 28 Ağustos 2024 tarihli Koalisyon Irak'ta kalıcı hale mi geliyor başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Yusuf Can Ayaz, seslendiren Nalan Güreş Demirel. İsrail-Filistin çatışmaları Orta Doğu'nun çeşitli bölgelerinde askeri dengeleri etkilemeye devam ediyor. Bu durumdan etkilenen ülkelerin başında Irak var. İsrail'in Gazze'ye yönelik soykırıma varan saldırısını başlatmasından beri İran uzantılı direniş ekseni tıpkı Lübnan ve Yemen'den olduğu gibi Irak'tan da bazı hedefleri vuruyor. Irak'tan İsrail'e havada imha edilen füzeler çok sık olmasa da gönderiliyor. Fakat Irak'taki asıl hedef ABD ve uluslararası koalisyonun askeri varlığı. Bu durum ABD'nin bölgedeki geleceği konusunda önemli gelişmelerin yaşanmasına sebep oluyor. Bu gelişmelerin başında da Irak'ın isteğiyle 2014 yılında DAEŞ'e karşı ABD önderliğinde kurulan uluslararası koalisyonun yakın bir zamanda açıklanması beklenen son görev tarihinin belirsiz bir geleceğe ertelenmesi var. Nitekim Irak Dışişleri Bakanlığı 15 Ağustos'ta yaptığı açıklamada uluslararası koalisyonun görevinin sonlandırılacağı tarihe ilişkin yapılacak açıklamanın ertelendiğini duyurdu. Güncel gelişmeler bağlamında gerçekleştirildiği belirtilen erteleme kararı, uluslararası koalisyon ve İran destekli milis gruplar arasındaki gerginliğin bir yansıması olarak değerlendiriliyor. Bu ertelemeyle üstü kapalı olarak uluslararası koalisyonun görev süresinin uzatılması özellikle Irak ve Suriye başta olmak üzere ABD askeri varlığının geleceği açısından kritik bir karar olarak öne çıkıyor. Irak'ta uluslararası koalisyon varlığı. Uluslararası koalisyonun kurulduğu hukuki zemin, Irak'ın Birleşmiş Milletler, BM, Güvenlik Konseyi'ne yazdığı 22 Eylül 2014 tarihli mektupla oluştu. Mektupta Irak ve Suriye'deki DAEŞ tehdidine yer verilirken Suriye'nin bu tehdidi bastırmak konusunda yetersiz olduğuna dikkat çekilmesi üzerine ABD Suriye'de yaptığı operasyonları bu hukuki zemine oturtmuştu. 87 devletten oluşan uluslararası koalisyon bünyesinde ABD'nin 2500 askeri Irak'ta, 900 askeri Suriye'de görev üstleniyor. Daha önce ABD ve Irak arasında gerçekleştirilen müzakereler sonucunda muharip statüdeki askerlerin çekilmesi kararı alınmış ve uluslararası koalisyonun faaliyetlerinin eğitim ve danışmanlık gibi hizmetlere odaklanarak devam edeceği konusunda mutabakata varılmıştı. Ancak ABD'nin Irak'taki askeri varlığında nicelik bakımından bir azalmanın olmaması dikkat çekmişti. Suriye'de ise Irak'taki gibi bir stabilizasyonun sağlanmaması ve DAEŞ tehdidinin gündemden düşmemesi, uluslararası koalisyonun görev süresine ilişkin bir tartışmanın dahi yapılamamasını beraberinde getiriyor. Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani'nin önceki hükümetlere kıyasla istikrar düzeyini arttırması hükümete karşı beklentiyi de yükseltiyor.
Sudani'nin İran ve ABD ile pozitif ilişkilerini sürdürerek denge politikası izlemesi hem iç hem dış politikada karşılaşılan sorunların çözümünde kilit bir öneme sahip. Bu çerçevede Sudani, 2023'te DAEŞ tehdidinin artık Irak güvenlik güçlerinin mücadele edebileceği boyutta olduğunu belirterek uluslararası koalisyonun görev süresinin sonlandırılmasına yönelik bir girişim başlatmıştı. Uluslararası koalisyona yönelik saldırılar. 7 Ekim'de Hamas'ın İsrail'e saldırısıyla başlayan süreçte direniş eksenine mensup Şii milis gruplar sınır ötesi saldırılarla uluslararası koalisyonu zor durumda bırakıyor. Ketaib Hizbullah, Nuceba Hareketi, Ketaib Seyit Eş-Şüheda, Asayip Ehlil Hak, Bedir Örgütü, Ensar Allah, El Avfiye Hareketi, Ashab El Kaf, 21 Ağustos'ta adını Doğu Kudüs Tugayları anlamına gelen Ketaib Şark El Kudüs olarak değiştirdi. Ketaib İmam Ali gibi birçok milis grubun bileşkesini oluşturan Irak İslami direnişi bu saldırıların başlıca aktörü olarak öne çıkıyor. Bu grupların bir kısmının siyasi kanatlarının bulunması ve Haşdi Şabi şemsiyesi altında faaliyet göstermeleri uluslararası koalisyonun hedef tespitini zorlaştırıyor. Irak İslami direnişi, Irak dışında Suriye ve Ürdün'de de ABD'yi hedef alırken uluslararası koalisyonun Bağdat dahil olmak üzere İran çeşitli bölgelerinde gerçekleştirdiği misillemeler güvenlik durumunu olumsuz etkiliyor. Başbakan Sudani'nin uluslararası koalisyonun Irak'tan çekilmesine yönelik teşebbüsü başta ABD olmak üzere koalisyon ülkeleriyle müzakerelere dönüştü. Müzakereler sonucunda çekilme yönünde mutabık kalındığı ve ileriki süreçte çekilme tarihiyle lojistik detayların açıklanacağı duyurulmuştu. Ancak Irak hükümetinin güncel güvenlik kaygıları nedeniyle çekilmenin ertelendiği anlaşılıyor. Zira Irak hükümeti üzerindeki İran ve ABD etkisine rağmen ülkenin bir hesaplaşma alanına dönüşmesini istemiyor. Sudani'nin bu hamlesi de uluslararası koalisyonun çekilmesine mütakip ülkeyi askeri güçle beraber siyasi güce de sahip olan milis gruplara bırakmak istememesinden kaynaklanıyor. Uluslararası koalisyonun geleceği, yerel ve bölgesel etkiler. ABD'nin İsrail'e desteği sebebiyle Arap ülkeleriyle ilişkilerinin gerilmesi ve Orta Doğu'daki askeri varlığının hedef haline gelmesi ABD açısından riskler doğururken uluslararası koalisyonun Irak'ta kalması ise ABD için geçici bir kazanım olarak görülebilir. Erteleme İran ve Irak'taki İran yanlısı siyasi gruplar için olumsuz bir karar olmakla birlikte bu siyasi oluşumların güç kazanması için bir ötekinin varlığı bağlamında önem taşıyor. Zira Filistin'e destek söyleminin bir dışa vurumu olan saldırılar uluslararası koalisyonun varlığının sonlandırılmaması sebebiyle devam edecektir.
Ayrıca 2025'te Irak'ta parlamento seçimlerinin planlanması İran destekli siyasi oluşumların bu söylem üzerinden güç kazanmasına sebep olabilir. Nitekim hükümeti kuran Devleti Yönetme İttifakı büyük ölçüde İran'la yakın siyasi ilişkilere sahip koordinasyon çerçevesi tarafından kontrol ediliyor. Hatta Başbakan Sudani yaptığı periyodik toplantılarla yönetime ilişkin konuları bu siyasi gruplarla görüşüyor. ABD'nin Irak'tan muharip kuvvetlerini çektiği süreçte NATO-Irak misyonunun yaklaşık 8-10 kat genişletilmesi kararı alınmıştı. Iraklı yetkililerin 2024 itibariyle NATO yetkilileriyle yaptıkları görüşmelerde ilişkileri geliştirme isteğine sahip olduklarını belirtmeleri, orta vadede uluslararası koalisyonun çekilmesi halinde de benzer bir formülün bulunabileceğine işaret ediyor. Dolayısıyla orta vadede ABD kuvvetlerinin şekil değiştirerek Irak'ta varlık gösterebileceği öngörülebilir. Diğer taraftan uluslararası koalisyonun bundan sonra kuruluş amacı olan DAEŞ tehdidi dışında da varlığına devam edeceği söylenebilir. DAEŞ tehdidinin artık stratejik tehdit boyutunda olmadığı Iraklı yetkililer tarafından sık sık dile getirilse de uluslararası koalisyonun Irak'ta istikrarın sağlanması için bir denge unsuru olarak kalacağı öngörülüyor. 7 Ekim'den önce Irak'ta uluslararası koalisyonun varlığının devamını isteyen ve böylece askeri kapasitesini geliştiren Erbil'de Bağdat gibi denge ve fayda arzusuyla uluslararası koalisyonun varlığını olumlu değerlendiriyor. Dolayısıyla İran geçici stabilizasyon için koalisyona ihtiyacı varken ABD'nin Orta Doğu'daki varlığını meşru bir araçla sürdürmek için koalisyona ihtiyaç duyduğu söylenebilir.